Herkese merhaba. Bugün tavuk sote yapıyoruz. Bir kahve fincanı zeytinyağını karıştırma kabına alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı süt, bir miktar karabiber, bir miktar pul biber, bir miktar kimyon, bir çay kaşığı sarımsak tozu, bir çay kaşığı soğan tozu, bir miktar köri ve bir miktar tuz ilave edip karıştırıyorum. Üzerine 1 kilo kuşbaşı doğradığım kemiksiz tavuk etini ekliyorum. Karıştırıyorum. Üzerini kapatıp buzdolabına kaldırarak en az 3 saat dinlendiriyorum. Tavukları 3 saat dinlendirdik. Pişirmek için ilk önce tavamızı boşken kızdırıyoruz. Kızdırdığımız tavanın içine dinlendirdiğimiz tavuk etlerini koyup kendi suyunu bırakıp çekene kadar kavuruyoruz. Tavuklar suyunu çekti, çok güzel pişti. Üzerine 2 adet yarım ay şeklinde doğradığım soğanı, 2 adet iri iri doğradığım yeşil biberi, 2 adet iri iri doğradığım kırmızı biberi ilave edip kavurmaya devam ediyorum. Sebzelerimiz istediğim kıvama geldi. Üzerine tuz serpiyorum. Tavuk sotemiz pişti. Hemen kıvamını da göstermek istiyorum. Lokum gibi içi çok güzel pişti. Çok pratik, çok lezzetli bu tarifi siz de yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.